RG, Manisa gençlik spor Bu MGS basketbol eksik yok Giyiniriz janty MGS spor Biliniriz kanki yüksek skor Hadi bizim olanı gidip alalım Adımız MGS bunu bilir kilit adamın Galibiyet gerçekten ekip olanın. Bu parkelerin hakimi biziz adamım for gibiyiz biz bir vücud Sıkı savunma sonra hızlı uçup İkaz çiğ rotasyon Yaparız rakipler geçirir mutasyon Her şifte çobak bir fancy Rakiplere veririz biz yeni bir ders Tek düze, taktiklere gelir ister Bu MGS basketbol yeni düzen Aha. Dün de de bugün de MGS Varsa da yoksa da MGS Yeni aynı beyaz gölge Üçümüz bizde potu altın savunmasız yeah. bölge Hepinize teker teker ettiririz tövbe Rakibim koçu yeah. sakın pivotunu dövme Oyun kalıcımız topu çağır bozuk gücümünü panik olup 3 tane koridorun istediğin gibi şutu kor blok dene gibi yine bak birçok yere gibi çünkü MGS yeteneğin akademisi Manisa'mızın gururu katta gemisi çünkü aslanlar yaz kampında gelişim kıymetlimiz basketbol göz nuru elişim mini yıldız, küçük genç takım hepsi de canavar bizim tribünle oligan analar babalar galip gelmem bize karşı hepti zor olan bu da Manisa'lı rap Manisa'lı manıman Dün <laughs> RG, Manisa gençlik spor Bu MGS basketbol eksik yok Giyineriz yantin MGS spor Biliniriz kanki yüksek skor Hadi bizim olanı gidip alalım Adımız MGS bunu bilir kilit adamın Galibiyet gerçekten ekip olanın Bu ne hakimi biziz adamım Rank ki biz biz bir vücut Sıkı savunma sonra hızlı hücum Pick and roll rotasyon Yaparız rakipler içeri